Merhaba gençler, biyoteknoloji konusuyla ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Gen tedavisi, zararlı genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek amacıyla tedavi edici genin hücreye aktarılmasına gen tedavisi denir. Bu yöntemle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. İlk önce bu gen tedavisi nasıl bir yöntem şema üzerinde bakalım. Yeşille gösterilen hastalık geni. Bunu içeren hücreyi ise burada vermiş bize. Daha sonra biz bu hücreye hastalık genini engelleyici turuncuyla gösterilen X genini aktarmışız. Daha sonra baktığımızda eklenen gen hastalık genin çalışmasını ne yapmış? Engellemiş. İfadelerimizi okuyalım. Bu yöntem biyoteknolojinin olumlu etkilerine örnektir. Evet, bunu diyebiliriz. 2. Bu yöntemde hastalıklı gen sağlıklı gen ile yok edilir demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü eklenen gen hastalık genini yok etmez. Sadece çalışmasını engeller. Bu ifademiz yanlıştır. Bu tedavi yöntemiyle kanser gibi bazı hastalıklı ve kalıtsal hastalıkların olumsuz etkileri elbette ki ortadan kaldırılabilir. O halde 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız B'dir.